Yağmurdan sonra evet bacanağımla birlikte son kontrolleri yapmaya geldik kivili. Bacanağım incelemeye geldi.
Bak bak şuna bak la bak. Bu nasıl öyle burada durmuş hayvanı.
Hiç, hiç sorma la.
Ezmiş la.
Az dikkat et, kırarsın kırarsın.
Ezmiş la. Mala ezmiş la. Mala ezmiş mala. Hay maşallah.
Evet. Ha.
Hay maşallah. Bu canım bu sene voleyi vurdun ha.
De.
Tabii yani 90'dan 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 bir daha vurdun. Şu anda
Kivimiz bak bu şekil olsa çok güzel bir kivi oluyormuş.
aynen evet. Evet.
Bak şu dala bak. Aynı üzüm salkımı gibi.
Hay maşallah.
Ay maşallah. Bir kasa kivi var ya la bu.
Bacanak sayalım gel sayalım şunu bakalım.
Sayalım la.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12 tane bir dalda.
Ha, böyle sen bunu dökmedin mi hiç?
Normalde 4 tane olması lazım bunda. <laughs> Lan neyini dökeceğim ben buna baksana.
12, 2 kilo, 2 kilo, 200 milyon, 200 milyon.
Ay baksana hepsi şey gibi ya. Hangi 2 kilo? 14 ha? Aa 200 lira ha.
Ya, 200 milyon.
Dikkat et oraya. Ha.
Şu anda şu dalda gördüğünüz gibi 200 gram şey pardon.
<laughs> 200 şuradan beri 200 lira işte. Şuradan kes.
Şuradan, evet şuradan beri kestimin 250-200 civarında.
<laughs> Kestim 200 lira. 200 lira. Para çıkıyor mu lan?
Yani para Cenab-ı Allah vermiş.
Gerisinde kivi yok lan. He, bak kivinin büyümesini gösterelim bacanak.
Nasıl anlayayım bacağım büyüdüğünü?
Bak bak şu gördüğün gibi bak bak evet.
Şu bak bak görüyor musun? Bak cici olacak.
Evet çizgi yapmış bak kendine yağmurda.
Bak cici olacak. Şey gibi cici olacak buna. Jilet gibi, jilet gibi.
Evet.
Balta cici olmayacak, jilet cici olacak.
Evet bu şekilde olacak.
Ha.
Aha bak bak. Bak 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 kivilerin patladığını buradan anla.
Evet, evet. Aynen.
Aha bak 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 bak. Bak burada 2 gündür güneş var ya.
Aynen.
Yağmurdan sonra bak.
Şu anda evet, evet. Çok.
Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Bak.
Hocam hem boyu adının yanına kalmayalım ya arkadaş.
Evet bak kivinin genel bak şurası da aynı şekil. Oy maşallah subhanallah bak. Bunlar da bu dal sarkıklarında da güzel var. Aslında bu dallar sarkıksak mı ki ne yapsak ya? Dikkat edin yukarıda olan dallarda ulaşıyor yok da sarkık dallarda güzel şey kivi var.
Hocam kivi kaça verdin ha? 85'e mi verdin?
Yok ya 82 verdik silme komple.
Şimdi komple.
Evet.
Allah güzel olmuş ha hocam.
Evet ne yapalım? Allah bereket versin.
Amin, amin cümlemize.
Bir seneki şeyimiz o şekilde komple.
Bu sezonu, satış sezonu bitmiş arkadaşlar.
Bu sezonu kapattık. Evet, evet. Sezon aşık.
İnşallah bir ay sonra toplayacağız kivimizi.
Evet 11. ayın başı.
Bütün vatandaşlarımız hayırlı olsun.
Amin.
Kivi toplama davet ediyoruz. Eş, dost, akraba, hısım, kim varsa.
Evet. Öyle mi? Ha, hep beleşe geçeceksin işi.
Ya, yani biz, evet.
<laughs> Eş dost. Ama şöyle bir şey var ya, eş dost geldiği zaman da olur aslında bak. Yine de burada seyretmemize rağmen yine ufak kivi kalmış.
Vatandaş hem yiyene alsın, hem yardım etsin.
Evet. Öyle mi?
Tabii canım.
Sen orayı salarık telli.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Allah vermiş bana.
Evet.
Ben de vatandaşa vereceğim.
Evet.
Aynen.
Evet bacanak. Bir daha bakalım la şuralarda şey görev yok mu? Evet mavi çizgiler yapmış bak.
Var var.
Var var ya bu yağmur abi sıcağına kivi bir daha yürüme işi başlar bunda.
Evet, bir yağmur geldi.
Evet bak.
Yağmur bu köyde yarıyor arkadaşlar.
Yağmur yağıyor. Peşine daha böyle ufaktan bir güneş olduğu zaman.
Arkadaşlar şu anda Eğrikum köyüne giden paranın Demeyelim yani de.
He. Bu bölüme geçmeyelim.
Geçmeyelim.
Evet, şöyle bir bakalım daha problemli yer var mı? Sıkıntılı yerimiz. Evet, şu şekilde kivilerimiz. Evet.
Böyle yaprak dökülüyor ya.
Yapraklarda bir ufak bir problem var. Bu da şeye bağlıyım ben. Soğuk oldu ya geçen de.
Yok yok, onunla alakası yok.
Allah Allah.
Ağaç soğuk olduğundan.
Olabilir de. Yani güneş görmeyen yerlerde olur genelde problem.
Evet.
Evet, şu şekilde gösterelim şeyimizi.
Ama gerçekten ürünümüz gerçekten gayet güzel.
Evet.
Hasadımıza bir ay kaldı.
Bize kolay gele.
Evet.
Evet, ben Emrullah Çelebi.
Ben Bünyamin Işıldak.
Bu da Bünyamin Işıldak bacanağım. Evet, bize kolay gele. İnşallah kivi hasatında görüşmek üzere. Bu şekilde kivilerimiz gösterelim. Şu gördüğünüz gibi 230 gram.